Sizlerle birlikte coğrafya atlasları falan inceleyeceğiz. Böyle bir de dünya küre var bir tane. Onunla ilgili falan böyle bir şeyler anlatım yapacağız bugün. Önce kapağını açalım. Coğrafya atlası içindekiler diyor. Güneş tutulması. Ha bakın burada bir şey var önemli olan. İklim kuşakları diyor. Burada dereceler falan bir şeyler göstermiş öyle. Bu eksi mi? Pek anlaşılmıyor. Ben pek anlayamadım olayı. Neyse. De burada da bir şeyler var. Bakın böyle siz bu kısmın sadece videosunu çekip falan böyle şey yapabilirsiniz. Neyse bu da kapağı. Önce burada yarım gölge tam gölge diyor böyle. Güneşin vurduğu ışığı falan gösteriyor. Ha, ay tutulması. Bu ne ya? Tam gölge, yarı gölge, yarı gölge. Ha. Güneş tam şöyle şuradan da geliyor. Çünkü böyle böyle geliyor. Ama buraya gelemiyor. Çünkü orada dünya kapatmış o kısmı. Falan falan. Yani bak burada katmanlar diyor. Magma, manto, yer kabuğu, atmosfer, çekirdek, su katmanı diyor. Hava katmanı falan var da onu vermemiş. Ha bakın burada uzaklıklarını söylüyor. 50 milyon km Merkür, 110 milyon km Venüs, 150 milyon kilometre Dünya. Aa. 230 kilometre Mars, 780 kilometre Jüpiter, 1.4 milyar Satürn, 2.9 milyar Uranüs, 4.5 milyar Neptün, 6 milyar Plüton. Dünya haritası bu. Böyle. Böyle. Şimdi buraya geçtim. Burada da bir tane dünya haritası var. Tabi burada sanki pek de ülke yok gibi ya. Aynıymış ülke sayısı. Ha bakın. Burada Alaska diyor. Aslında burası Amerika'ya bağlı.
Bir de bakın tam böyle buradaki o BM yazan kısım kullanılmıyor. Yok pardon, şu TB yazan, evet tam burası kullanılmıyor hiç. TB de tam burasının kısaltması oldu. He bakın burası çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle eylem ve boylam şeyleri var. Çizgileri. Bilmeyenler vardır belki. İl merkezi, ilçe merkezi, il sınırı, ülke sınırı, ilçe merkezi, il merkezi. Bakın böyle çizgiler var. Görmüş olduğunuz gibi. Çizgiler var. Bu çizgilerden mesela koordinat bulabiliriz. İstanbul. Burada aşağıda zaten hepsini vermiş ama biz bulalım. Şimdi burada Allahu Ekber. Burada boylam olarak diyor ki İstanbul'da. Tam burası. Diyor ki burada 29. He pardon. He, burada 2. Aşağıdan bakalım. Aşağıda D. Pardon D değil ya. C. C 2. C2'ymiş koordinatı. Yani böyle koordinat okuyabiliriz. Tabi altta da var bunların koordinatları böyle. Burası tabi kilometre falan. Heh. Böyle. Burası böyle. Yani böyle güzel bir sayfa. Ben zaten sadece o bir önceki sayfaya kadar yaptım. Burada da bir şeylerden bahsediyor ama burada eyleme göre. Ha, burada da renge göre ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi olduğumuz şehirde İstanbul. İstanbul'un rengi neymiş? Tabii ki de yemyeşil. Yeşil ve beyaz. İstanbul'da hiç böyle 200 metre varmış hep en yüksek yerler. Bu zaten örneklerini vermiş böyle hepsinin.
Aferin. Piyonları oynamayı öğrenmişsin.
Yani bunları böyle göstermiş. Bu ikide bir gidip geliyor. Burası da böyle. Ya bu da metreyle gösteriyor. Yani aynı burası. Bu neymiş? Ege bölgesi fiziki haritası. Ha, sadece burada Ege bölgesi var. Burayı da aslında inceleyebiliriz. Bakın böyle. Böyle. Hı. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Burada sayfa kaç olmuş ya? 19 gelmişiz. Akdeniz bölgesi fiziki haritası. Bu da Akdeniz'i gösteriyor. Burada en sıcak ülkelerini. Antalya var burada. Eylem ve boylam çizgilerini göstermiş yine burada böylece. En sıcak şehirler. Burada bu da Akdeniz. Bu da en sıcak yerler. Ha, burada yükseklik göstermiş. Ha, evet, yükseklik göstermiş. Gördüğünüz gibi her yer yüksek neredeyse bayağı. Ama olmayan yerler şöyle Hatay tarafları falan, bu kısımlar böyle pek de değil. En fazla bir 500 metreler varmış orası. Şeyden bakarak. Çünkü hep koyu yeşil ve beyaz adaları falan var. Yani pek de yüksek yerler yok oralarda. Burası da aynı şekilde. Yine burada İç Anadolu göstermiş. Burada da dünya haritası. Ha. He. Burada şeyi göstermiş. Karadeniz bölgesi. Burada da ne bu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım tam buradan. Yarısına <laughs> bölmüş. Burada da hiç isimsiz dünya haritası var. Yarım. Acaba buraya kendimiz mi ismini koyacağız? Hepsi bomboş. Değişik bir şey bayağı. Burada yine aynı şeyler. Herhalde rahat görelim diye isimlerini falan bir şeylerini koymamışlar. Burada da diğer taraf. Ha. Galiba bir sorun var buralarda bir yerde. Hı. Evet. Oldu.
Tamam. Neyse. Burada göstermiş yine. Burada ülkelerin bayraklarını göstermiş burada olan. Böyle bir sürü ülke de burada var. Aa, Türkiye dünyanın bu tarafında mı? Ucundan o tarafında ya. Burada Karadeniz yine yükseklik. Oo, Samsun'un oralara bir baksanıza arkadaşlar. Hiç yüksek değilmiş oralar. Ama bu <laughs> ne böyle ya? Hep bir sürü çok yüksek dağlar var buralarda. Şu aşağılar herhalde Kaz Dağı falan da. Neyse. Burada da öyle. Ha. Burada kahverengi diyor ki Akdeniz bölgesi orman ve çalılıklar, bozkır, stepler, pembe, ten rengi böyle. Ama şöyle pembe bakın bu. Sonra şu neymiş? Güneydoğu Anadolu meşe ormanları, dağ bozkırları, bunlar. Orta ve Batı Anadolu orman ve çalılıklar. Şu çok açık yeşil olan, şu koyu yeşilde nemli iklim ormanları. Şu nemli iklim ormanları. Burada da öyle onun gibi gösterme yapmış. Şimdi ondan bir sonraki sayfaya bakalım. Burada da aynı şekilde. Yani burada da dünyanın göstermiş. Bugünlük bir de 40'a gidelim. Dahasını da başka videoda yapalım. Yükselti basamakları diyor. En yüksek yer gördüğünüz gibi burasıymış. Hiç öyle bir yer var mı? Hiç yok. Hiç yok. Hiç yok. Ha, İzlanda var burada. Ne diyor? Kuzey Kutup Dairesi 63-33. Öyleymiş. Burada böyle her yeri gösteriyor. Burası da 40-41. Buraya kadardı videomuz. Başka videoda da devamını getiririz. Bir de şu dünya haritasında da bir şey göstereceğim. Dünya böyle yamuk duruyor biraz hafiften. Şu ekvator çizgisi. Ve buradaki şeyler not almak için böyle daire falan yapmış böyle. Değişik burada anlatımlar var. Onları da bir sonrakinde yaparız. Şimdilik görüşürüz.